Neden Canik? Biz normal şartlar altında atıcılığı bırakmıştık. Bir tek hanım ara sıra IDPA oynamayı sevdiği için, yani oynama. Yani bana göre IDPA zaten bir oyun. Her neyse. Hanım için normalde bir tabanca alıyorduk. CZ Shadow alacaktık. Yani CZ Shadow ilk nesil. Onu alacaktık fakat bizim burada bir mağaza Canik satmaya başladığı için ona doğru yöneldik. Bu Aralık 2020, Aralık ne Aralığı ya? Ocak 2021. Ha, Ocak 2021'de aldık. Ama aktif atıcılığa, çünkü o sürede biz çok tabanca kullanmadık. Ağustos 2021'e kadar çok kullanmadık. Bir iki kere gittik. O da test etmek için satın aldıktan sonra. Ama Ağustos 2021'e kadar tabancamızı pek kullanmadık diyebilirim. Ondan sonra çok yoğun bir atış dönemine girdik. 5000'i aştığımız kesin. 10.000'e gelmiş olabiliriz ama biz bile bilmiyoruz. Çünkü yani öyle hafta sonları oluyor ki bazen hafta sonları bırak, bir ara biz hafta içi, hafta sonu dahil iki hafta boyunca her gün atışa giderdik. Her seferinde 150-200 mermi, 150-200 fişek atardık. Yani 10.000'e gelmiş olabiliriz ama bunu açık açık iddia etmek istemediğim için 5000 küsür diyorum ben bu video için. O süreçte tabancamız nasıl bir durumda? Bu temizlenmiş hali, temizlenmeden önceki halini de çektim. Fakat yani illa boş olduğunu görmek isteyen oluyor. Ondan dolayı boş olduğunu da göstermiş olalım. Fakat yaklaşalım.
Hafiften bir yorgunluk var. Ama herhangi bir arıza yaşamıyoruz şu an. İlk aldığımız dönem arıza vardı bayağı. Fakat onlar 2021'in başında oldu. O dönemden beri pek bir sorunumuz olmadı. Benim değil de eşimin negatif bir iki yorumu olmuştu. Çok da negatif değil. Yani çok büyük mesele değil. Çünkü bu fabrika çıkışlı bir Canik. TP9 SFX. Sürgüyü düşürmek için şu buton biraz sert olduğunu söyledi eşim. Yani biraz zorlanıyor bunu düşürmeye çalışırken. Ve şarjör tuşu bayağı büyük. Evet, küçüğünü değiştirmek istedik ama bu plastik mi artık oldukça yumuşak olduğundan dolayı çeviremedik bir türlü. Yani olamadı, o yüzden değiştiremedik ama yani gördüğünüz gibi biz gayet kullanabiliyoruz. O yüzden çok da büyük sorun değil. Ben zaten stok kullanmayı seviyorum tabancalarımı. Herhangi bir modifiye falan sevmiyorum. Ondan dolayı zaten Glock falan tercih etmiyorum. Çünkü Glock'ları bu seviyeye getirebilmek için inanılmaz bir modifiye etmek gerekiyor. İnanılmaz bir yatırım yapmak gerekiyor. Yani bir Glock alana kadar çok daha kaliteli bir tabanca alınır bence. Durumu bu. Bu Warren Gez arpacık çok daha kaliteli. Gene Glock'a göre kıyaslıyorum. Glock'la gelen standart o plastikler ya felaket bence. Ondan dolayı da Canik'i tercih ettik. Hafiften çizik mizik sağ solda oluyor ama onun dışında çok bir sorun yaşadığımızı söyleyemem. Bu sefer tabancaya baktığımızda biraz içi dışı bayağı bir kum vardı. Şarjörler dahil, şarjörlerde de bayağı kum var. Hafiften biraz kirli, biz çok temizlemiyoruz. Yani kendine kendine bakar gibi silahına bak diyenler acaba yani bu tabancayı bu haliyle görse acaba benim için ne düşünür bilmiyorum ama yani çok periyodik temizlememiz oluyor. Onun dışında ara sıra ara sıra şöyle bir temizlikten geçiriyoruz. Ama yani 10.000 atımdan sonra gayet dayanıklı. Tabancayı ilk aldığımız dönem şunu tespit ettik. Daha çok 124 grain tercih ediyor. 115 grain'i o kadar da fazla sevmiyor ama yani atar. Birkaç tane arıza yapar. Tabancayı ilk aldığımız dönem ilk 100 atışta belki 4-5 kere arka arkaya arıza yaşamıştık. O da ateşleme iğnesi, yani İngilizcesiyle Light Striker Fire miydi? Evet, o olması gerekir. Yani İngilizceyi çevirince şimdi Türkçesini karıştırıyorum. Her neyse. Onunla biraz sorun yaşamıştık. Yani atış sorunu yaşamıştık.
Bu bölgeyi biraz yağladıktan sonra o sorun ortadan kalktı. O zamandan beri pek sorun yaşamıyoruz. En çok sorun yaşadığımız mühimmat tipi Magtech'ti. Magtech, yani çok fazla yaşamadık ama en fazla Magtech'le yaşadık. Onun dışında 124 grain atan fişeklerle çok büyük sorun yaşamadık. Karın içine fırlattık, kumun içine fırlattık. Bu torture test amacıyla değildi. Çünkü bana göre torture test gereksiz bir şey. Bunu üretici normalde yapıyor test amaçlı ama kullanıcılar yapınca bence biraz saçma geliyor. Çünkü bir kullanıcının elinde bu bir yarış değil, maraton olması lazım. Yani 2 saat neye dayanır değil de 2 yıl boyunca neye dayanır, bunu öğrenmek gerekiyor.
Stick it in the snow like that. Is it gonna shoot? Okay. Okay. Wait, I have to do that again.
You might want to not, let's not talk during it. Let's see.
Okay, 3, 2, 1. Aiming is really hard through the phone. You know what? I'll do one more. You're ready.
<laughs>
Again. Okay, ready.
Stand by.
Şimdiye kadar gayet güzel dayandı. Yani herhangi bir şikayetimiz yok. O ufak tefek şikayetler hariç. O da ben değil, daha çok eşimden. Şunun için negatif bir şey diyorlar. Mete ile bunu düzeltmişler ama Mete serisinden önce bu düz SFX'lerde ve diğer TP9'larla burada Red Dot takmak istediğinizde gezi çıkarmak zorunda kalıyordunuz. Ama o beni rahatsız etmiyor çünkü ben ateşleme iğnesi Striker ile referans olarak atış yapıyorum. Daha önce bununla ilgili video yapmıştım. Yani bunu bir Red Dot gibi bir şey kullanarak atışımı yapabiliyorum. Ondan dolayı benim çok umurumda değil açıkçası gezi çıkması. İçine bakarsak damn, it's dirty. İçi de böyle bir durumda, hafiften bir yorgunluk var. Bilmiyorum kimine göre hafiftir, kimine göre değildir. Ne kadar attığına bağlı herhalde. Ama bizim herhangi bir şikayetimiz yok bu konuda. Bunu böyle çıkarayım. Yani daha önce dediğim gibi bu temizlenmiş hali bu. Yani çok da çok da detaylı bir temizlik değil ama temizlik gene de. Atabilecek kadar. Silahımızda herhangi bir sorun yok. Yani atıyor. Zaten amacı da o. Atılmak için. Arkadaşlar, yani benim tabancam çoğu insana göre iyi durumda değildir. Çok da temiz görünmüyordur. Yani o Kydex'ten dolayı çizikler mizikler hariç. Başka çizikler de var. Başka sorunları da var. Ama Bizim amacımız bunu temiz tutmak değil, kullanmak. Ondan dolayı pek de şikayetimiz olduğunu söyleyemem. Evet. Canik o mühimmat sorunları dışında herhangi bir sorun yaşatmıyor. Ben bir kere şarjör sorunu yaşadım. O da bu şarjörlerden biriydi. Hatırlamıyorum şimdi. Bu şarjörler bir kere temizlikten geçti. Bunların içi de kum şu an. Ama şarjörlerin kalitesi oldukça güzel. Hoşlanıyoruz. 6 adet var bizde. Hepsini kullanıyoruz. Aynı şekilde yani hiç bir şarjörü öbür şarjörden daha fazla kullanmak gibi bir durumumuz da yok. Yani bir kere besleme sorunu yaşadım şarjörle. O da şarjörü buzun içine düşürmüştüm şarjörü değiştirirken. Birkaç tane fişek kalmıştı içinde. O şarjörü tekrar takınca atış sorunu yaşadım. Ama ondan sonra işte bacağımı birkaç kere vurarak o sorunu da çözdüm. Mec-Gar şarjörler. Şöyle. Bu yurt dışına özel bir durum. Çünkü Türkiye'de bayağı bir şarjör diyorum. Yani şarjörlük sorun değil. 9 mm için herhangi bir şarjörlük kullanabilirsiniz. Ama kılıf konusu burada biraz sorunlu. Çünkü sadece bu kılıfla geldi. Bu kılıf eşim tercih etmiyor bu kilit sistemini. Türkiye'den kılıf almak zorunda kalıyoruz. Çünkü burada çok Canik uyumlu kılıf yoktu. O sorun ortadan kalktı. Çünkü artık Safari'den falan da var. Türkiye'den de hala kılıf almaya devam ediyoruz. Bu MFG kılıfımız. Şöyle göstermiş olayım. Dipnot olarak şunu söyleyeyim. Bu CZ Shadow için ve Canik'e oluyor. Yani ben birkaç kere kullandım. Yani önerilmez ama kullanılır. Yani başka kılıfınız yoksa elinizde. Biz bunu her türlü koşulda kullandık arkadaşlar. Dediğim gibi bu iş maratonla alakalı daha çok yani. Böyle 2 saatlik torture test değil. Eksi 25, eksi 30 derecelerde de kullandık. Kumun içine de düştü. Şarjörler de kumun içine düştü. Karın içine düştü. Hatta eşim bir ara karın içine attı falan filan. Onun da videolarını aktarırım. Artı 25 derecede kullanıldı. Biz kar fırtınası içinde kullanıldı. Kum fırtınası içinde kullanılmadı ama yani <laughs> kar fırtınasında falan kullanıldı. Ama herhangi bir sorun yaşadığımızı söyleyemem. Yani yaklaşık bir 10 binlik atım. O yüzden Canik. Teşekkür ederim. İyi günler.